Bugün Roblox'un 2. bölümüne hoş geldiniz. Buradan ne? Kabul ettim. Savaşçı. Hangisi? Penny mi yoksa diğeri mi? Yazın yorumlara. Şu Penny daha çok güzel geliyor ya. Şimdi seçtim. Seçtim. Kötü seçtim biliyorum ama diğerini seçin diyeceksiniz. Yani onu sevdim, ne yapalım. Bunu oynayalım. Savaş topu. Hadi geçelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar, bakın. Sizin için bir sürü şeyler yapıyoruz. Hadi bakalım. Nita. Al. Aha. Top kimde? Allah, öldük. Öldük. Öldük, geldik. Gol. 1-0. Gel gel. Şuraya attı bak. El Primo. Gel. Gel. Oo, iki tane. Döv şunları. Yes. O dönsene yanındaki. Ve kazandık. Bir tane daha oynuyoruz. Hadi geçelim. Hadi bir daha geçelim. Aa, oraya bir şey, dükkanda bir şey çıkmış. Ha. Aa. Ha. Bunu alalım ya. Hadi geçelim. Yes. Yeni karakterler. Aa, aynen şu şey diğeri gibi ya. Hadi ya, öldük. Doğ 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 doğ, çabuk çabuk. Çabuk ol, çabuk ol. Gelecekler. Gel buraya gel. Gel buraya. Al sana. Al sana. Ya öldük, yine öldük. Hayır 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 hayır. Sakın ha. Ölmeyin beyler. Götür şu topu. Gol. 1-0. Vur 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 vur. Kim varsa vur. El Primo. Götür götür El Primo. Götür. Aha.
Ya abi adam tek vuruyor ya. Nasıl bir şey? Tek vurma sen. Aha götürdüm. Hayır. Top kimde? Lan. Ara El Primo. El Primo. Ve ya. Topu öldüm ya. Topa topa. Topa ölen İsa gördünüz mü hiç? Ben görmedim. Oğlum çabuk oluyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Zık. Yes. Maç bitti. Son darbeyi ben vurdum. Ben. Hadi geçelim. Uhu. Ne çıkarttım? El Primo. Haydi bakalım. Uhu. El Primo. Oha. İki karakter çıkarttım. Savaşçı. Ne seçim, bunu alacağım. El Primo. Oh, adam bayağı fulledim. Oha onun. Oha. Ay. El Primo. Hadi geçelim. Başka bir tane yere geçiyoruz. Çiftlik gibi bir yere. El Primo. Oha. Emin mi? Emin mi? Yazma okumayı bilmiyor galiba. Zuk. Emre ölüm. Vur. Kıralım. Hep. Lan. Allah beni öldürecekler. Beni öldürecekler. El Primo sen ya. Ve hadi bir tane daha geçelim. Bu olmadı. Bunu saymıyorum. Hadi bakalım. Al sana. Aa benim adammış. Bir dakika, o benim adam mıydı? Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ölmüyor lan. Al sana. Al sana. Al sana. Ölmüyor. Ya hile mi açtı bu? Ya. Abi adam ölmüyor ki. Adam ölmüyor. Çok saçmaydı. Hadi bir tane daha geçelim. Bir daha seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yes. Gel buraya. Gördüm seni. Oraya girdin işte. Gel buraya. El Primo'yum ben.
Yes. Zıplamayacağım. Zıplamayacağım. Lan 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 lan. Hop. El Primo. Hadi ya, öldük. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.